Kaanlar sunar.
Coğrafyanın daha batıda kalan başka şehirleri gibi Lefkoşa'da, Kıbrıs'ı da kimliğini, nerede durduğunu ve karşı tarafın sizi nerede konumlandırdığını gösteren bir işaret taşıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün süt teyzesi Ümmü Haram'ın evinde uykuya dalmıştı. Uyandığı zaman gülümseyerek gördüğü bir rüyadan bahsetti. Ümmetinden bazılarının deniz aşırı yolculuklara çıkarak, deniz yolculukları yaparak seferlere çıkacağını ve İslam beldelerini böylece fethetmeye devam edeceklerini haber verdi. Ümmü Haram kendisinin de o seferlerde bulunması için dua edilmesini rica ettiği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona da dua etti. Bu dua altı yüz kırk dokuzda Müslümanlar bugünkü Kıbrıs adasını fethederken gerçek oldu ve sefere o sıralarda seksen yaşlarında olduğu halde katılan Ümmü Haram bugün Güney Kıbrıs'ta kalan Larnaka şehri civarında ordu karaya çıkar çıkmaz atının ürkmesi sonucu atından düşerek seferde olduğu için şehit oldu ve Larnaka'da bir gölün kenarında Ümmü Haram türbesi olarak, külliyesi olarak bugün hala bildiğimiz külliyeye defnedildi. Osmanlı asırları boyunca Osmanlı donanması ne zaman Kıbrıs'tan geçse, Kıbrıs açıklarından geçse top atışlarıyla Ümmü Haram'ı selamlardı. Bakın coğrafyanın tarihle ve İslam kimliğiyle ne kadar derin bir bağlantısının bulunduğunu da bu uygulamadan anlayabiliriz. Ümmü Haram'ı selamladıktan sonra Osmanlı yoluna devam ederdi, Osmanlı donanması. Sultan ikinci. Selim döneminde Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Kıbrıs adası fethedildiği zaman Kıbrıs sadece Müslümanlar için Doğu Akdeniz'de stratejik bir mevki kazanmak anlamına gelmedi. Aynı zamanda Ümmü Haram'ın bulunduğu o toprakların Müslümanların hakimiyeti ve kontrolü altına girmesi de böylece sağlanmış oldu. Bugün Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs şeklinde iki ayrım olsa da bin dokuz yüz yetmişlerden günümüze uzanan süreçte Kıbrıs bizim gönlümüzde Güneyde Ümmü Haram'ıyla, şu anda maalesef çoğu yok edilmiş olsa da vaktiyle orada bulunan medreseleriyle, tekkeleriyle, camileriyle, İslam eserleriyle, vakıflarıyla, hanlarıyla bizim için bir bütündür. Ve bugün mesela Lefkoşa'ya baktığımız zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti. Ortası bir adeta tarihin ve coğrafyanın ikiye bölünmesi gibi bölünmüş olsa da bizim gönlümüzde Lefkoşa'da, Kıbrıs'ta, bütün Kıbrıs adası da tek parçadır. Çünkü bizim için oralar Ümmü Haram'ın emanetidir. Osmanlı'da böyle bakmıştır asırlar boyunca. Bugün Lefkoşa'ya baktığınızda şehrin silüetini adeta belirleyen simge ikinci. Selim döneminde şehir fethedildiği zaman katedralden camiye dönüştürülen Selimiye Camii'dir. Burası bir fetih camiidir, bir cuma camiidir. İslam'ın Kıbrıs'taki hakimiyetinin simgesidir. Aynı şekilde ikinci. Selim'in Lalası, Lala Mustafa Paşa adına bir başka katedral Gazimagosa'da camiye dönüştürülmüştür. Burası da şu anda katedral görünümünde gotik bütün mimari belli, fakat eklenen minare ile orası da aynı şekilde Lala Mustafa Paşa Camii'ne dönüştürülmüştür. Yani Kıbrıs'ın kimliğinin dönüşmesi de hakikaten tarih içerisinde bizden önceki bütün Müslümanların vermiş olduğu ortak emekle Lala Mustafa Paşa, ikinci Selim, onlardan önce diğer İslam devletleri ve nihayet Ümmü Haram'a kadar uzatabileceğimiz bir silsile dahilinde ortak bir emektir Kıbrıs'ta, Lefkoşa'da. Tabi Akdeniz'de yurdumuzun bir devamı gibidir Kıbrıs. Hatta meşhur Kıbrıs türküsünde söylendiği gibi yurdumuzun Mersin'den öte bir devamı gibidir. Böyle düşünmek lazım. Karşıda mesela benim memleketim Mersin'de benim çocukluğum kış günlerinde Akdeniz tamamen nemden arındığı zaman dupduru havada karşıda beş parmak dağlarını görerek geçmiştir. Benim için mesela Akdeniz demek hemen karşımda Kıbrıs'ı görmek demektir. Aynı şekilde asırlar boyunca bütün Müslümanlar gerek Biladü'ş Şam'dan gerek Anadolu'dan Kıbrıs'a baktıklarında Kıbrıs'ı doğal bir uzantı olarak görmüşlerdir gönül dünyalarında. Bugün Kıbrıs'ı özellikle Lefkoşa'yı gezmeye başladığımızda zannettiğimizden çok daha derin bir İslami kimlik buluruz. Maalesef bugün Kıbrıs sadece belki bir tatil beldesi ya da bir eğlence merkezi gibi algılanmaya ya da böyle pazarlanmaya, böyle sunulmaya çalışılsa da bugün Kıbrıs'a peki İslami miras yönünden Kıbrıs'ın neleri var gözüyle baktığımızda evet gerçekten Kıbrıs kendi içinde başlı başına derinliğe sahip. Yani Lefkoşa sokak aralarında dolaştığınız zaman bugün hala tekkeleri, mesela Arap Ahmet Paşa Camii aklıma ilk gelen yer olduğu için söylüyorum. Orada gezdiğinizde etrafındaki bütün mahalle ve semtiyle beraber tümüyle bütün semti İslamlaştıran bir atmosferi ve silüeti görürsünüz. Aynı şekilde tekkelerini dolaştığınız zaman, türbelerini dolaştığınız zaman, Beşparmak Dağları'nda ay yıldızı gördüğünüz zaman ya da Kıbrıs Barış Harekatı'nın hatıraları olan şehitlikleri gördüğünüzde ya da ondan önce bin dokuz yüz altmışlardan itibaren Rumların özellikle orada yaşayan Müslüman Türk halka uygulamış olduğu mezalimin hatıralarını, mesela Lefkoşa'da bir barbarlık müzesini gördüğünüz zaman rahmetli Nihat İlhan'ın ailesinin başına gelenleri, o meşhur küvet fotoğrafını hatırlarsınız. Bir anne ve üç çocuğunun zalim bir şekilde katledildiği o korkunç geceden kalan hatıraları gördüğünüzde, bugün mesela Barbarlık Müzesi'nde hala o küvete Rum teröristlerin ateş ettiği o kurşun izlerini hala duvarlarda, küvetin kenarlarında gördüğünüzde Kıbrıs'ta tıpkı Üsküp gibi, tıpkı coğrafyanın daha batıda kalan başka şehirleri gibi hakikaten insana kimliğini, nerede durduğunu, nerede durması gerektiğini ve karşı tarafın sizi nerede konumlandırdığını gösteren bir işaret taşıdır. Lefkoşa'yı da, Kıbrıs'ı da, Gazi Magosa'yı da, Dipkarpaz'ı da, Güzel Yurt'u da, aklınıza neresi gelirse gelsin Kıbrıs'ta böyle algılamak zorundayız. Dolayısıyla coğrafyada tarihi derinlik coğrafyaya neyi veriyorsa ve kimlik olarak mesela Lefkoşa'ya tarih içerisinde Kıbrıs'a ne kazandırdıysa Müslüman miras, bizim de aynı şekilde bugün bu mirası tekrar geriye kazanmak mecburiyetimiz var. Bugün Girne'ye gittiğinizde sadece oradaki eğlence mekanlarını görürseniz bu aynı zamanda bizim üzerimize yüklenmiş olan İslam mirasına da ihanet anlamına gelir. Dolayısıyla Kıbrıs'ı bu gözle yeniden bir daha görmek, Kıbrıs'a oradaki İslam mirasını görmek ve keşfetmek üzere tekrar tekrar seferler yapmak mecburiyetimiz var. Bu bizim için bir vazifedir.
Kaanlar sundu.